Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Duvarın Arkasında Ne Var isimli kitabı okuyacağız. Kitabımızı yazan Ayşegül Dede, resimleyen Öykü Akarca. Bu kitap Timaş Çocuk Yayın Evi'ne ait bir kitap. Bir zamanlar bir çocuk varmış. Bahçedeki yaşlı, yüksek taş duvarın önünde oyunlar oynarmış. Bazı günler sırtını duvara yaslayıp kitaplara bakarmış. Bazı günler duvarın gölgesinde piknik yaparmış. Kimi zaman duvarın dibine çukurlar kazar, kimsenin bulmasını istemediği değerli eşyalarını saklarmış. Kimi zaman da duvarın önüne uzanır, uzun uzun hayaller kurarmış. O hayal kurmayı çok seven bir çocukmuş. Günlerden bir gün duvara tırmanan, sıra sıra dizilmiş karıncaları izlemeye başlamış. Karıncalar duvarın üzerinde kolaylıkla yürüyebiliyorlarmış. Sırtlarına aldıkları ekmek kırıntılarını, meyve kabuklarını duvarın arkasına bir bir taşıyorlarmış. Çocuk o gün merak etmeye başlamış. Acaba duvarın arkasında ne varmış? O gün çocuk bir plan yapmış. Duvarın önüne kutular, kovalar ve minik bir tabure taşımış. Kutuları, kovaları ters çevirip üstüne çıkacak ve duvarın arkasını görecekmiş. Duvarın arkasını o kadar çok merak ediyormuş ki. Çok yüksekmiş duvar. Bütün kutuları ve kovaları üst üste dizip tabure yardımıyla üzerlerine çıkmaya çalışmış. <gasps> Ama o da ne? Kutular çocuğu taşımamış. Yıkılıp etrafa saçılmış. Çocuk yere yuvarlanmış. Düşünce canı acımış. Acaba duvarın arkasında ne varmış? Çocuk bir gün duvarın üstüne konan bir kuş görmüş. Kuş çocuğa dönüp gagasını sallamış. Kanatlarını kocaman açıp duvarın ötesine uçuvermiş. Keşke çocuğun da kanatları olsaymış. O zaman duvarın arkasını kolayca görebilirmiş. O gün çocuk kartondan kanatlar yapmış, bantlarla birleştirip iplerle kendine bağlamış. Sonra duvara doğru koşmaya başlamış, kollarını hızlı hızlı sallamış. Ama duramamış, azıcık bile kanatlanamamış. Üstelik duramayıp duvara toslamış. Biraz da canı yanmış. Acaba duvarın arkasında ne varmış?
Başka bir gün çocuk duvarın önünde durmuş. Gözlerini kısıp duvarın arkasını görmeye çalışmış. Dikkatini toplarsa duvarın arkasını görebileceğine inanmış. Derin bir nefes almış. Birkaç kere daha. O sırada mis gibi tatlı bir koku gelmiş burnuna. Lezzetli bir koku. Hasta olduğu zamanlarda içtiği ıhlamur kokusu. Tanıdık bir koku. Duvarın arkasını merak ediyormuş çocuk. Hem de çok. Demek ıhlamur ağacı varmış orada. Sahi ıhlamur ağaçları hangi mevsim çiçek açarmış? Nasıl görünürlermiş? Çocuk ıhlamur ağacını bulmak için kitaplara koşmuş. Aramış, taramış. Hah, evet, işte bu. Bu aylarda sarı sarı çiçekler açarlarmış. Çocuk duvara kocaman bir ıhlamur ağacı çizmiş. Başka bir gün çocuk duvarın önünde ayakta durmuş. Gözlerini kısıp duvarın arkasını görmeye çalışmış. Sarı çiçekli ıhlamur ağacının altında acaba neler varmış? Dikkatini toplarsa görebilirmiş. O sırada duvarın arkasından gelen kurbağa seslerini fark etmiş. Öğle sıcağında birden çok kurbağanın kocaman vıraklamaları. Bunu daha önce nasıl fark etmemiş? Kurbağaları bulmak için kitaplara koşmuş. Aramış, taramış. Kurbağalar nerede yaşarmış? Nasıl görünürlermiş? Evet, işte bu. Kurbağalar su birikintilerinde yaşarmış. Kocaman gözleri ve vıraklarken şişen yanakları varmış. Demek ki duvarın arkasında bir su birikintisi varmış. Çocuk duvara sarı çiçekli ıhlamur ağacının yanına bir su birikintisi ve pek çok kurbağalar çizmiş. Başka bir gün çocuk duvarın önünde ayakta durup gözlerini kısarak duvarın arkasını görmeye çalışmış. Sarı çiçekli ıhlamur ağacı, su birikintisi ve kurbağaların etrafında acaba neler varmış? Dikkatini toplarsa görebilirmiş. Tam o sırada duvarın arkasından rüzgarla uçup gelen pamuk gibi beyaz bir tüy çocuğun burnuna değmiş. Gözlerini burnunun üstünde birleştirip beyaz tüyü usulca avucuna almış. Bu beyaz çiçeği bulmak için kitaplara koşmuş. Aramış, taramış. Avucundaki bembeyaz, yumuşacık tüyü kaybetmeden. Bu beyaz çiçeklerin adı neymiş? Nasıl görünürlermiş? <gasps> Evet, işte bu.
Adı kara hindiba otu. Her yerde görülen çok yıllık bir bitkiymiş. Tohumlarını bu püflerle dağıtırmış. Çocuk duvara, sarı çiçekli ıhlamur ağacı yanına su birikintisi ve pek çok kurbağanın etrafına bir sürü püf çiçeği çizmiş. Ertesi gün yağmurlu bir güne uyanmış çocuk. Güneş ışıl ışıl etrafı aydınlatırken çiseleyen yağmur toprağı ıslatıyormuş. Mis gibi ıslak toprak kokusu sarmış her yanı. <gasps> O da ne? Gözlerine inanamamış. Duvarın arkasında kocaman bir gökkuşağı varmış. Çocuk boya kalemlerini alarak duvara koşmuş. Kocaman bir gökkuşağı çizmiş. Birkaç adım geri gitmiş, gözlerini kocaman açmış. İşte şimdi duvarın arkasını görebiliyormuş. Hiçbir duvar mutlu olmak için engel değil. Bir gün çocuk her günkü gibi bahçede oyun oynuyor, hayaller kuruyordu. Birden gözü karıncalara takıldı. Duvarın arkasına geçiyorlardı. Kocamandı duvar. Tabureleri üst üste koyup üstüne çıksa bile duvarın arkasını göremiyordu. Merak etti, düşündü, heyecanlandı. Boya kalemlerini, düşüncelerini, hayallerini yanına aldı ve çizmeye başladı. Böylece duvarın arkasında ne olduğunu görebilecekti. Sahi duvarın arkasında ne vardı? Duvarın arkasında ne var? Bir çocuğun merak duygusunu destekleyen ve duyularla keşfetmesini sağlayan masalsı bir hikaye.